Her sabah olduğu gibi yine aynı sorunla karşı karşıyayız. Bugün ne giysem? Bugün şu gömleği giyeyim diyorum. Giyinmeye başlayalım, devamı gelir herhalde. Bu gidişle böyle gideceğim galiba. Altına şu şort eteği denesem. Bu fermuar eğer bozuk değilse kilo verememişim. Nasıl durdu ikisinin uyumu? Ay dur, görmüyorum, gözlerim kımaştı. Bir de buna siyah kemer taksak nasıl olur? Tam hizaya geldi değil mi? Üf, bu ne biçim hava ya? Hiç güneş yok. Bulutlu havalarda acayip enerjim düşük oluyor. Mesela ceket giysek bunun üzerine. Ceket. Bu olur mu? Ay bunu bir deneyeyim. Saçlarım da çatır çutur. Bir şey yok, bir şey yok, bildirim geldi. Dur bir de ayağıma çizme giyeyim, ondan sonra toptan bakalım. Benim en büyük takıntılarımdan biri ne renk ayakkabı giyiyorsam o renk çorap giymek. Halbuki ayakkabının içini hiç kimse görmüyor. Bunlar olur mu? Giyinirken yoruldum. Nasıl oldu? Ya bu kombinde bir eksiklik var ya da bu kombine uymayan bir şey var. Acaba ben mi uymadım? Çanta, çanta bakalım. Bence bu güzel olur. Kötü değil. Bu arada size çanta tüyosu vereyim. Eğer kısa boyluysanız büyük çantalar tercih etmeyin, boyunuzu kısaltır. Ay çok güzel oldu bence. Yani bununla resmi dairelere gidemeyebilirsiniz ama davetlere, arkadaş gezmesine falan güzel. Farklı oldu ama güzel oldu bence. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim.